Bugün yayınımı Azerbaycan Bakü'den dinleyen güzel bir dost, güzel bir isim Namık Zeynalzade. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Sevgili Namık Zeynalzade de şiir grubundan tanıştığım bir arkadaş, güzel bir dost. O da kendisi de benim gibi YouTube kanalı var ve şiir okumayı çok seviyor benim gibi kendileri ve şiirleri var YouTube kanalında Namık Zeynalzade'nin. Ve bugün kendisinin bir şiirini aldım sıraya. Birazdan yayınlayacağım bir beş on dakika sonra, fakat öncesinde sevgili Namık Zeynalzade'nin de izniyle ve hoşgörüsüne sığınarak iki şarkı sıraya aldım. Daha sonra şiir dinleyeceğiz sevgili Namık Zeynalzade'den. Paris F M dinleyicileri de aynı zevkle dinlemişlerdir seçmiş olduğum şarkıyı. Evet, az önce de anons etmiştim. Azerbaycan Bakü'den yayınımızı dinleyen sevgili şiir dostu arkadaşımız Namık Zeynalzade'nin seslendireceği bir şiir geliyor şimdi. Şiirin ismi Hastalıkta, Sağlıkta. Şiirin yazarı halk şairi Alaeddin Dursun. Şiiri seslendiren Namık Zeynalzade. Evet, şimdi sizler için sıraya almış olduğum şiiri hep birlikte dinleyelim efendim.
Hey, hastalıkta, sağlıkta, ellerim semada, sensin duamda. Elə bakışların gördüm röyamda. Yalnızlık olmuyor fani dünyamda. Hep sendeyim gülüm, sevgin aklımda. Hayalın yaşıyor gizli saklımda. Tutkunun özünde sözlerim var ya, bana ilham veren gözlerim var ya. Gezdiğim her yerde izlerim var ya, hep sendeyim gülüm, sevgin aklımda. Hayalin yaşıyor gizli saklımda. Bu yalan dünyada ben neler gördüm, hastalık, sağlıkta yanında durdum. Havvam, ben seninle mutlu iz sürdüm. Hep sendeyim gülüm, sevgin aklımda. Hayalin yaşıyor gizli saklımda. Eh, yanıyor sol yanım, ocağım tütmez. Güller bile küskün, bülbüller ötmez. Alaaddin deyir ki, yar benden getmez. Hep sendeyim gülüm, sevgin aklımda. Hayalin yaşıyor gizli saklımda. Hayalin yaşıyor gizli saklımda.
Evet, hastalıkta sağlıkta Alaeddin Dursun'un yazmış olduğu bu güzel şiiri Namık Zeynalzade seslendirdi. Hep birlikte dinledik. Ben şöyle bir kısa e, göz atma imkanı buldum. Çok fazla bakamadım ama daha sonra araştıracağım. Merak ettim. Bu şiiri yazan sevgili Alaeddin Dursun biraz dramatik ve hüzünlü bir hayatı varmış zannediyorum. E, hayatta da değil galiba, yanılıyor muyum sevgili e, Namık Bey? Beni bilgilendirirseniz bu konuda sevinirim. Bu şiirin yazarı olan sevgili Alaeddin Dursun rahmetli mi oldu yoksa halen yaşıyor mu? Onu da merak ediyorum. Çünkü ben üç çocuğuyla birlikte bir fotoğrafını gördüm fakat yayına hazırlanıyordum. O nedenle çok fazla bakamadım. Dedim daha sonra bir bakayım. Beni bu konuda lütfen bilgilendirin. Çok teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık bu güzel şiiri seslendirdiğiniz için Namık Bey. Hayırlı akşamlar. Türkiye'den, Ankara'dan Bakü'ye sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Evet sevgili Paris F M dinleyicileri, şimdi de sırada